Ne kızım burayı? Neden beslenme yapıyorsun?
Aa, hocam abartmayın. Alt tarafı bir arı bu.
Abartırım kızım, abartırım. Bu hoca da ab- abartılı ha.
Aynen.
Zil çaldı, dışarı. Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Neyse. Gelin.
Öğretmenim, ikinci derste özür dileriz.
Öğretmenim. Ders için özür dileriz. Abartmayın kızım be siz de. Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Bu, bu hoca da abarttı ha. Bence bir plan yapalım. Ne yapalım?
Bence de.
Bence o bilgisayarına su dökelim.
Bence de çak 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 çak.
Ben bir kantinden su alayım.
Tamam.
Aldım. Şimdi ama sessizce gideceğiz, tamam mı?
Tamam. Sessizce gidelim. Hadi. Hadi.
Kimseler yok, gel. Evet. Şu, bir de hoparlörünü de dökelim ayol.
Popo.
Bir de kulaklığını da. Ay kulaklığı da aynı erkek kulaklığı. Oh. Biraz döküldü ama buraları temizleriz.
Bilgisayarda Burada dökelim.
Tam döküyorum. Bunu da, aa bunu da unuttuk. Zaten hoparlörünü dökmüştüm. Hadi gel hemen gidelim hadi.
Hadi. Öğretmen görmeden.
Aa bu ne? Zil de çaldı, ben bunlara gösteririm. Acaba hoca sinirlenmiş midir?
Ben de size ifadesini merak ediyorum.
Bu bilgisayarımı kim böyle yaptı? Hayır biz yapmadık değil mi Çağla? Biz yapmadık öğretmenim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yapmadık biz. Başkası verdi. Hatta bu Buse yapmıştır. Gözümü hiç de tutmuyor bu kız. Hayır hocam ya, ben yapmadım. Kameralara baktınız mı? Baktım Buse ve bu ikisi yapmış. Doğru müdüre kızlar. Eyvah biz yandık. Doğrular açıklandı.
Evet.
Neyse gel disipline gidelim.
Haklıydı. Hadi.
Of annem ne diyecek ya?
Hadi.
Gir. Ne oldu çocuklar? Disiplin yedik de o yüzden mutsuzuz.
Yedik de ondan yüzünden.
Şuraya otur, şuraya oturun ve sizle konuşacağız.
Gölge.
Öğretmeniniz çok sinirliydi.
Tamam öğretmenim. Gel.
Sizi derhal disipline alıyorum. Hayır öğretmenim lütfen.
Lütfen.
Lütfen değil mi? Lütfen.
Evet.
Lütfen baba.
Evet, çok kızar lütfen.
Çok kızar.
Ama sinirlendiniz diye böyle bir şey yapamazsınız. Da daha hal disipline. Tamam öğretmenim.